O geçen şeyin parçası vardı ya. Ne dinliyorduk ya Onur bir şey sen bulmuşsun Trabzon.
Atmaca, Onur Atmaca.
Onun o parçası vardı ya unuttum ya.
Şey var, ben sürmene duramıyorum ama.
O, o da güzel de. Bir de şey var bu.
Hangisi? Evli, ha evlerinin önünde.
Evlerin önünde.
Tamam.
Patlatalım bir tane vallahi.
Aa, hadi.
Hatıramız olsun.
Dur bakalım kimse var mı? Neyse müşteri yok.
Kimse yine dinliyoruz ya.
Sen deyiz Alp.
Ey gidi gönül alan, yalan bu dünya yalan. Ey gidi gönül alan, yalan bu dünya yalan. Var mıdır bu dünyada oy, ilk sevdasını alan? Var mıdır bu dünyada ilk sevdasını alan oy? Evlerinin önünde oy, var yabani dutları. Kesemeyirim senden sevduğum umutları oy. Evlerinin önünde oy, var yabani dutları. Kesemeyirim senden sevduğum umutları oy. Haydi gidelim haydi, haydi gelmeyi misin? Haydi gidelim haydi, haydi gelmeyi misin? Ha bu kadar söyledim oy, bir şey demeyi misin? Ha bu kadar söyledim, bir şey demeyi misin oy? Evlerinin önünde oy, var yabani dutları. Kesemeyirim senden sevduğum umutları oy. Evlerinin önünde oy, var yabani dutları. Kesemeyirim senden sevduğum umutları oy. Gel gidelim ormana, odun edelim odun. Gel gidelim ormana, odun edelim odun. Odun değil merakım oy, seni kalbime koydum. Odun değil merakım, seni kalbime koydum oy. Evlerinin önünde oy, var yabani dutları. Kesemeyirim senden sevduğum umutları oy. Evlerinin önünde oy, var yabani dutları. Kesemeyirim senden sevduğum umutları oy. Ulan ne söyledim be adamsın ya.
Müthiş bir diyet.
İyiydi ama güzeldi.
He?